Merhabalar. Burada Rika yazısında, belgelerde dikkat etmemiz gereken, daha doğrusu alıştığımız harflerin şekillerinin burada kazanmış olduğu özelliklerle alakalı bazı hususlara dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü temel anlamda okuma zorluğunun gerçekleştiği şey ilk etapta yazı karakterlerinin daha önce öğrendiklerimize benzememesi veya öğrendiğimiz bazı kuralların dışında hareket etmesiyle ilgili olabiliyor. Ve bazı kelimelerin harfler birleşirken bazı stilize özellikler kazanmış olması, bu aslında zorluk değil. Bir kere gördükten sonra veya birkaç defa gördükten sonra onun resmine, fotoğrafına komple kelime olarak aşinalık olduğundan daha rahat okumamıza da aslında vesile oluyor. Fakat ilk etapta yabancılığımız var. O yabancılığın giderilebilmesi için de bazı hususları bilmek, görmek, nasıl olduğuyla alakalı fikir sahibi olmamız gerekiyor ki daha sonraki yazıları rahatlıkla okuyabilelim. Mesela şuradaki sondaki harf keftir. Burada kefin sondaki yazılış şekliyle ilgili bir fotoğraf görüyoruz. Bunun kef olduğunu bildikten sonra başka yerlerde yine bununla ilgili kelimeler geldiğinde mesela bakınız hemen şurada aynı şekilde kef harfini görebiliyoruz. Bunu okumak bildikten sonra kolaydır. Aşinalık kazanmak biraz süre alabilir fakat karşılaştıkça bunları çözmek daha rahat olacaktır. Başka bir husus, mesela şurada lam harfini görebiliyoruz. R harfi aşağıya doğru gelmiş. Şu sonradan arkadaki bulunan kısım, yani şurası Y harfidir. Şöyle bulunan kısım. Evet. Bu yine aşinalık kazandıktan sonra, bunu gördükten sonra başka yerlerde karşılaştığımızda okumak yine kolay olacaktır. Biz normal şartlarda lam, R birleşir ama R harfi arkasından gelen harfe normalde birleşmez. Fakat artık Rika'dan bahsediyoruz. El yazısından bahsediyoruz ki burada hat sanatı olarak Rika kısmının da biraz daha dışına çıkıp normal hız kazanarak yazılan bir yazıdan, günlük not tutulan yazıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla buradaki bazı aşinalıklarımız oturmak mecburiyetinde bu görsellere, bu görüntülere alışmak durumundayız. Bakın yine benzer şekilde burada da yine nun, lam, R ve Y harfi birleşmiş. Dolayısıyla bunları diye bu kelimeyi ne yapabiliyoruz? Okuyabiliyoruz. Başka bir husus. Bakın şimdi şurada nun harfi aşağıya doğru indiğinde ve yukarıya çıkan kısmıyla dal harfi ve sonraki şuradaki nunun şu şekilde yazıldığını biliyor idik. Fakat burada bakın R harfi gelmiş. Özür. Nun harfi şuradaki başlangıç kısmı. Şurası nun harfi.
Burası. Aşağıya gelip buraya dönen kısım dal harfi. Sonraki kısım ise nun harfi. Mesele ne? Normalde dal harfi nuna birleşmez ama bu formülle birleşebiliyor. Bundan dolayı da biz eğer buradaki arkaya kuyruk gidiyorsa bunun nun olduğunu, değilse başka şekillerde de gelebildiğini görmüş olacağız. Eğer bu şekilde gelip şöyle bitse idi burada nun, dal ve H harfini görecektik. Fakat bitmemiş. Arkaya nun harfinin noktasının kuyruk eklenmiş şekilde geldiğinden dolayı, yani şu harf buraya eklendiğinden dolayı nun olmuş. Dolayısıyla biz burada nun, dal ve nun harflerini görebiliyoruz. Evet, başka bir husus, şu harfe ilk baktığımızda Rika'ya geçişimizde ilk belki öğrendiğimiz kısımlardan bir tanesi nedir? Kaf, nun, dat ve şın harflerinin noktalarının arkaya kuyruk olarak eklenebildiği ile alakalı bilgidir. Yani nun harfi şu şekilde, şın harfi şu şekilde, dat harfi şu şekilde, kaf harfi de bu şekilde yazılır diye görmüşüzdür. Fakat Rika'da şurada görmüş olduğunuz üzere T harfinin de nun gibi yazılabildiğini görürüz. Dolayısıyla bu tarz kelimelerde bu şekilde karşılaştığımızda bunun T olabileceğini de veya nun olabileceğini de zihnimizde tutarsak iki versiyonu değerlendirip hızlı şekilde okuyabiliriz. Kaldı ki siyak sibaktan, yani metnin akışında karşılaşma olduğumuz o manaları koruyabilirsek buradaki gelen kelimenin oraya nasıl destek verdiğini, dolayısıyla bunun nun ve T olacağını hızlı bir şekilde çözebiliriz. Ben belki bunları anlatırken süreç çok uzunmuş gibi gelebilir zihninize. Fakat bunun çok hızlı zihninize gerçekleştiğini göreceksiniz. Çünkü bir süre sonra bu fotoğraflar zihnimize yer ediyor ve onları zihnimize çağırmak, eşleşmeleri yapmak çok hızlı bir şekilde gerçekleşebiliyor ve okumamız o cihette rahat olabiliyor. Başka bir husus, şu kelimeye baktığınızda burada ilk etapta ayın ve dat harflerini açık ve seçik görebiliyoruz. Fakat bir farktaki R harfi dat harfine birleşerek geldiği için burada aslında bir harf daha var. R harfi. Dolayısıyla kelime arz olarak okunabiliyor. Şimdi bu dal ve H harfinin birleşme halidir. Bakın burada şuradaki sondaki harf nun harfidir. Nun'u aslında biz bir çanak şeklinde ve üzerinde nokta, yani şu şekilde veya noktası arkaya eklenmiş şekilde görmeye alışırız. Fakat burada Vav harfinin arkasına nun harfi ters bir hareketle, yani şu şekilde çanak değil de adeta şu şekilde çanak yapılarak noktası üzerine konularak vav'la birleşmiş. Burada dikkat etmemiz gereken, daha doğrusu zihnen kendimizi hazırlamamız gereken bir husus var. O da şu. Biz belki işte 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl öncesi belgelerle, o dönemde yazılan yazılarla karşılaşıyoruz. O dönemde bunlar çok normal olduğu için muhatap olanlar çok rahat okuyorlardı. Çünkü aşinalıkları vardı. Biz bilmem kaç yüzyıl sonrasından buraya dönüp baktığımızda zihnimize şu olmamalı. Ya bu nasıl yazı? Böyle şey mi olur? Böyle de yazılır mı? Bu bizi geri bırakacak bir husustur. Burada bizim söylememiz gereken cümle nun bu şekilde de yazılıyormuş. Eğer böyle yaklaşırsak her karşılaştığımız yeni şey bizim için bir bilgi olarak karşımıza çıkacak ve kalıcı olacaktır ve öğrenmeyi de hızlandıracaktır. Buna da lütfen dikkat edelim. Bakınız şuradaki kelimemizde çaker yazıyor burada. Çok karşılaşacağımız bir husus istif meselesi. Burada kef harfi Ç'den sonraki elif harfinin üzerine şuraya oturtulmuş. Bu yer tasarrufu içinde aynı zamanda el kaldırmadan da belki hareket edebilmek için yapılan bir durum. Bu da yine aklımızda olsun. Başka bir durum şuradaki Y harfinin yazılışı. Y harfinin normalde biz şu şekilde bittiğini görmüşüzdür. Ama burada nun harfine, yani şu şekilde bitmiyor da bakınız tek hareketle bu şekilde geriye dönerek bitirilmiş. Y'nin bu kullanımda sıklıkla karşılaşacağımız durumlardan bir tanesi. Yine karşılaşacağımız hususlardan bir tanesi şuradaki iki noktalar. Şimdi bu kelime itibariyle baktığımızda elifin üzerinde iki nokta nazar kelimesiyle beraber gelmiş. Elifin üzerine geldiği için burada tenvin okuyoruz. Nazaran şeklinde. Fakat hemen şurada bakın yine aynı şekilde iki nokta var. Burada ise hemzedir. Yani lam y, yukarıda gördüğümüz gibi y geriye gelmiş. Lam ve y geriye dönmüş. Üzerine de tamlama hemzesini göstermek için bu iki nokta konulmuştur. Yani bu iki noktayla karşılaştığımızda bir ya bu hemzedir ya da burada olduğu gibi tenvindir. Şurada bakınız bir şekil var. Bu şekilde dal ve H harfinin birleşmiş halidir. Yani şu dal ve H'nin müstakil olarak geldiğinde yine el kaldırmadan kolayca yazabilmek adına şu şekilde yapılmış. Buradaki şekil dal ve H'nin yazılmış halidir, şeklidir. Bunu da zihnimizin bir köşesine yerleştirmiş olalım. Yine yukarıda söylediğimiz istifle alakalı bakın. Buradaki şın harfinin üzerine, daha doğrusu şın elif harfi Hemen onun üzerine H ve elif güzelce istif edilmiş, oturtulmuştur. Yine aynı şekilde bakınız, samileri derken sin harfi, elif harfi, hemen elif harfinin üzerine mim harfi oturtularak yazıya devam edilmiş. Yine şurada dikkat ederseniz vav harfi devam ediyor. Şurada aşağı doğru inen çizgi, şuradaki şu bölümü R harfi, sonra gidiyor burada şuradaki lam harfiyle birleşiyor. Şurada da mim var ve kelime devam ediyor. Dolayısıyla buradaki buyurulmuştur kelimesindeki bu birleşmelerde normal şartlarda karşılaşmadığımız daha önceki yazılarda bir husus. Bunların da bu şekilde birleşebildiğini görürsek kelimeyi çözmekte daha rahat ederiz. İstif olarak yine dikkat ettiğimizde bakın şurada mim, elif, hemen üzerine de mim harfi oturtulmuş ve ettirilmemesi şeklinde yazılmıştır. Şurada bir kelime var. Biraz farklı yazı karakteri özellikleri de taşımakla birlikte şurada ilk baktığımızda gözümüz H harfi varmış gibi görüyor. Yani şu şekildeymiş gibi görüyor. Fakat devam ettiğinde şuradaki harflerin daha farklı olduğunu, şurada bir iki nokta, burada bir tek nokta varlığını, şu harf zaten mim. Şu noktayla beraber şu kapalı kafanın gayn olduğunu anlayabiliriz. Önceki de Y olduğu gözüküyor. Dolayısıyla şunu da vav'a benzetmek zor değil. Şuradaki elif harfini divanda bu daha dik olur. Burada biraz daha farklı yapılmış ki normalde divanın dalla vav birleşmiş hali gibidir bu. Fakat şuradaki devam eden o süreçteki harflerle beraber baktığımızda bunun elif harfi olduğunu, vav harfiyle birleşip yine lama birleştiğini, dal harfiyle devam edip şurada Y harfi, gayın ve mim harfinin olduğunu çıkarabiliriz.